Herkese merhabalar. Halef dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Akif'in annesine yaptığı ağır tehdit ile ipleri tamamen eline alacak. Bu tehdit sayesinde Sultan Hanım'a ve Melek'e her istediğini yaptıracak. Bir süre konakta dengeler bir kez daha alt üst olurken korku ve çaresizlik hakim olacak. Serhat Yıldız'ı konağa getirmek için elinden geleni yapacak. Ancak Yıldız Serhat'ı korumak adına çok zor bir karar verecek. Yıldırım tarafında olmayı tercih edecek. Bu tercih her ne kadar ikisini karşı karşıya getirse de Serhat ve Yıldız birbirlerinden vazgeçmeyecek. Melek cephesinde ise işler daha da karışacak. Serhat'ı Yıldız'dan uzak tutmak isteyen Melek, Yıldırım ile işbirliği yapacak. Ancak bu gizli anlaşma Serhat'ın kulağına gittiğinde işler tamamen karışacak. Sizler de bizlerle aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.